Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Faruk Özlü, eşi Onur Özlü ile birlikte Çilimli Belediyesi tarafından düzenlenen iftara katıldı. Bakan Özlü iftar sonrasında Cumhurbaşkanlığı tarafından desteklenen Bisiklet Dostluğu Projesi kapsamında Suriyeli ve Türk çocuklardan oluşan on çocuğa bisiklet hediye etti. Bakan Faruk Özlü yaptığı konuşmada Katar'da yaşananlara dikkat çekerek bu sorunların hep birlikte aşılacağını söyledi.
Bugünlerde hem dünyada hem de Türkiye'de önemli gelişmeler oluyor. Özellikle aramızın iyi olduğu dost ve kardeş ülkelerle ülkelerin bulunduğu coğrafyada bir takım sıkıntılar oluyor. Bunları inşallah aşacağız, hep beraber aşacağız. Dostlarımızı yalnız bırakmayacağız, onlara yardımcı olacağız ve problemlerin çözümünde katkı sağlayacağız.
İftar yemeğine Bakan Faruk Özlü'nün yanı sıra AK Parti Düzce Milletvekili Fevai Arslan, AK Parti İl Başkanı Hikmet Keskin, Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz, ilçe belediye başkanları, daire amirleri ve davetlilerle ilçe halkı katıldı. Bakan Özlü iftar sonrasında Cumhurbaşkanlığı tarafından desteklenen Bisiklet Dostluğu Projesi kapsamında Suriyeli ve Türk çocuklardan oluşan on çocuğa bisiklet hediye etti.
Evet, güle güle binin, güle güle kullanın.